Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'ın 5 taşını çaldım.
Hayırdır lan? Benim şeyimi mi çaldın? Benim şeyimi mi çaldın?
Oğlum iyi misiniz lan? Şakaydı.
Hayırdır birader, benim şeyimi çalmışsın.
Şakaydı tabi. Çınar bize geldi. Ben onun 5 taşının bir de benim şeylerimin videosunu çekeceğiz. Karışık bir video olacak. Hadi başlayalım. Başladık. Şimdi kutuyu açıyoruz. Bu arada bu sıfır değil. Şimdi bunu dökelim şöyle. Böyle şeyleri var.
Mübarek olsun Ramazan bize, mübarek olsun Ramazan.
Dur bir durduracağım.
Mübarek.
Geldik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu şeyin altı. Bunu işte. <coughs> Çınar birkaç gün sonra ameliyat olacak.
Ya
Çınar biraz gel. <coughs> Gel. Kadrajdan çıkalım. Şöyle yapalım biraz. Böyle. Çınar da görünsün. Şimdi şöyle, dur. Kamerayı şöyle sabitlememiz lazım. Ne yapacağız lan?
şuraya koy işte.
Dur.
Evet arkadaşlar bakın.
Dur, nasıl yapacağız?
Ustası böyle yapış. Beşiktaş ustası olarak toprak çekilir misin?
Tamam. Kadrajdan çıkıyorum ama. Biraz.
Siz biliyorsunuzdur. Beni izleyenler biliyordur.
Evet.
1 Mart'ta
Onun YouTube kanalında da Çınar TV. Ona da abone olabilirsiniz.
ben 1 Mart'ta bu videoyu çekmiştim zaten.
Evet. 1 Mart'ta bu videoyu çekmişti.
Şimdi toprağa gelmişken toprakta çekiyorum.
Ah be. Dur. Şimdi bende olsun sıra.
Şimdi toprakta.
Dur bakayım birkaç şey var. 1, 2, 3, 4, 5 var. Şey, kadrajdan çıkıyor musun sen? Hayır, öyle kadrajdan çıkıyorsun. Öyle kadrajdan çıkıyorsun.
Ayağım gözüksün.
Şimdi ben biraz Beşiktaş'ta ustayım. Ah be. Of. Bazen öyle olabiliyor da. Oo, bir.
Mübarek olsun.
Dur dur, şunu unuttum. Ah be.
Mübarek olsun.
Ramazan bize mübarek olsun Ramazan bize.
Mübarek olsun Ramazan.
Oo, iki.
Mübarek olsun Ramazan.
Bunu yapmıştık değil mi? Sarı. Sarı. Şey yapılanları şuraya koyalım.
Sen yaptıkça ben de bunlarla oynuyorum.
Oo, oldu. Şimdi son. Oo. Şimdi ben şunları şöyle yapacağım. Ah be.
Arkadaşlar minik bir reklam yapacağız. Minik bir reklam. Çekil bakalım Toprak. Arkadaşlar bakın bu dövmeleri Ortaki Tattoo'dan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu dövmeleri almak için Ortaki Tattoo'ya çıkın çıkın gidin. Hadi bakalım. Ortaki Tattoo İzmir'de bu arada. Bu dövmeleri bayağı iyi yapıyor. Benim bacağımda da var. Onu şimdi göstermem. Çıkın çıkın gelin.
Şimdi 5 dakikaya gidiyorsunuz.
Arkadaşlar 5 dakikaya gidiyoruz. Biz hemen video çekiyoruz. Mübarek olsun Ramazan. Ortaki Tattoo. Bu arada ortakitatto.com'dan bu dövmeleri alabilirsiniz.
Mübarek olsun Ramazan.
Biz gittik İzmir'e.
Ah be. İzmir'den mi yaptırdın lan?
İzmir'den
Aa, böyle olur mu?
birkaç olmaz.
Yok, olmaz zaten.
Mübarek olsun Ramazan.
Şimdi mübarek.
Mübarek olsun Ramazan.
Oo, iki.
Mübarek olsun Ramazan.
Lan iki iki yapmam lazımdı.
Mübarek olsun Ramazan. Mübarek olsun Ramazan.
Ah be.
Bak bir şey göstereyim mi?
Dur dur dur. Ben sana böyle yapıyor muyum?
Bak.
Ya dur sen. Ben sana.
Atıp hemen alacaksın.
Tamam. Of. Ah. Oo.
Oo. Oldu. Üçlere mi geçeyim şimdi? Üçler son değil mi?
Yani 4. Koy hepsini.
Dört. Ama dur şöyle yapacağım. Böyle mi olacak?
Bu da böyle.
Yo.
Hayır, dörtlü yapıyorsun.
Hayır, üçlü yapıyorum.
Tamam yap.
Oo. Şu üçlü üç al. Şimdi ne yapacağım? Ha, bu üçlü tekliydi değil mi? Şimdi 4 çok zor. Bu arada arkadaşlar şöyle yapınca böyle yapmak çok zor.
4 bu arada en kolayı. Ben göstereyim mi?
Yok. Ben Beşiktaş'ta 4'te çok alışamadım.
4 bayağı kolay geliyor bana.
Ya evet. Arkadaşlar iyi misiniz siz? Bu arada ben de biraz öksürüyorum. Çınar da yarın ameliyat olacak. Yarın Çınar'la ya video gelebilir ya da gelemez.
Gelemez. Ziyaret yasak.
Evet. Ziyaret yasak mı?
Birkaç gün ziyaret yasak.
Ama bir gün kalacaksın değil mi?
Bir gün hastanede kalabilirim belki.
Belki de 3-4 gün de kalabilirsin değil mi?
Belki bir gün kalacağım, belki de öğlen çıkacağım.
Evet. Öğlen çıkarsan zaten
Evde yatacağım zaten.
evde yapacaksın mı ödevler?
Onları yapamam. Onları bugün bitireceğim işte ben.
Dörtleri yapamadık zaten. Bizimki ödev vermedi.
Bizimki veriyor.
Oğlum bizim öğretmen de bazen şey böyle katılıklar oluyor.
Öğretmenim bu videoyu izliyorsa
Mıçtım.
toprak mı işte?
Ben mıçtım valla.
Öğretmenim izleme bu videoyu, anladın mı? İzleme, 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 izleme.
Çınar'ın öğretmeni izleme, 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 izleme.
İzleme, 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 izleme.
İzleme, izleme.
İzleme.
İzleme videoyu. Yoksa pişman olursun öğretmenim. Ben de Beşiktaş şeyimizi, bölümümüzü bitirelim.
Evet.
Beşiktaş bölümümüz bitti.
Haydi.
Şimdi bu bölümümüz var. Arkadaşlar şimdi Şimdi bu bölümümüz var. Uzayan adam. Stumble Guys.
Gel Toprak, seninle uzatalım onu.
Stumble Guys bu oyunu oynayanlar bilir bu karakteri.
Gel.
Bakın ben şey neydi onu söylemek istemiyorum. Şimdi bak. Çok
Bak ver lan. Ver lan onu.
bak bak böyle yere çok sert attığımızda yüzü değişiyor.
Bak Toprak gel seninle çekelim ya bacağını.
Bakın yüzü değişti.
Gel bacağını çekelim seninle. Bak bu arada arkadaşlar. Bu arada Toprak şöyle tutar mısın?
Tuttum.
Bak şuradan da tut.
Tuttum.
Yapalım bunu.
Şunlar Beşiktaş'ını kırarım ha. Bana
Hadi çekelim. Bacağını tut, bacağından çekeceğiz.
ama çok çok çekmeyek.
Arkadaşlar bir de şuradan tut, bir de şuradan tut.
Çok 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 çekmeyek.
Yok şöyle göster.
Olur öyle yapmayak. Böyle yapıyor bence.
Arkadaşlar.
Dıt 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 dıt.
Oh shit.
Küçük Ağa'nın şarkısını söyledim.
Küçük Arkadayı seviyor mu?
Seviyorum seviyorum. Bu arada ben şu şey Duman'ın şu şarkısını seviyorum.
İmamoğlu mu?
Her şeyi yak.
Hı hı.
Her şeyi yak çok güzel. Ben dün şey Ha?
CHP mi AKP mi? CHP mi AKP mi?
Yani
Yani İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Arkadaşlar CHP mi AKP mi soruyoruz.
İmamoğlu daha iyi.
İmamoğlu, Recep istifa.
Recep istifa. Recep istifa. Bakın hem çok zayıf oldu hem de yüzü değişti. Bakın arkadaşlar şöyle yapınca şu gövdesine kum geliyor. Böyle şey yapabiliyoruz. Hem şöyle salladığımızda şu kumlar kafasına geliyor.
Recep istifa.
Recep istifa.
Recep.
Recep istifa. Arkadaşlar benim şu şeyimi göstereyim. Bakın. Birazını göstereyim.
Toprağın Deli Çılgın Kutur Kutur Baby diye bir arabası var.
Evet. Ama adını koymadım daha.
Kutur Kutur Baby koy.
Yok. Onu koymayacağım. Nasıl? Dınınıt. Dınınıt.
Bu arada
Dınınıt.
Toprak şu arabanı göstersene.
Arkadaşlar şey.
Göstersene.
İşte bu
Arkadaşlar bakın.
Onu Kuttur Kuttur Baby şarkısıyla şey yapacağım. Ben söyleyeyim mi be? Sen kamerayı şuraya tut.
Evet bakın.
Kamerası.
Oo toprak kuttur kuttur baby. Haydi yallah pulla beni. Kuttur kuttur baby. Toprak onu şey yapsana.
Bakın arkadaşlar
Oo kuttur kuttur baby.
arkadaşlar bakın.
Haydi yallah pulla beni. Kuttur kuttur baby.
Salla salla baby.
Haydi yallah pulla beni.
Arkadaşlar bir de şöyle yapabiliyoruz. Şöyle döndürebiliyoruz. Böyle ışıklarını açıp kapatabiliyoruz. Bir sürü şey yapabiliyoruz yani. Videomuz bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Ben gidiyorum. Kapatıyoruz.